Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mister Robot C T F'ini çözeceğiz. Makinemizi başlatalım. Sudo'dan devam edelim. Şimdi I P'miz geldi. Öncelikle bir nmap taraması açacağız buna. Tire A diyorum direkt. Bunu kopyalayalım. Nmap'la açık portlara bir bakalım. Arka planda neler yapılıyor, ne var ne yok görelim. Tabii onu yaparken OpenVPN kenarda bir dur. Gobuster'la da web sitesinde ne var ne yok bir bakalım içine. Yani daha önce de yaptığım şekil bu. Şöyle yapalım. User share Gobuster'dan list, buradan da medium mı small mı? Small bizim işimizi görür ya. Buradan devam. Tabii. Onu seçtim, bunu seçtim diyor. Evet, iki yüzlülere de bakabiliriz burada. Tamam, ne bakalım. Burada ne varmış? İki tane açık portumuz varmış arkadaşlar. Biri seksen, biri dört yüz kırk üç Apache. Olursun aklımızda. Siteye de gidelim. Bakalım ne var ne yok.
Hello friend, if you have come, you have come a reason. Diyor ki merhaba arkadaşlar diyor. Eğer diyor buraya geldiysen diyor bir sebep için buradasın diyor. Ne demek yine? Cart curt. Ne kadar güzel. Burada comment'lar vermiş. Bakalım F Society en sevdiğim comment.
I don't just hack you, Krista. I hack everyone.
What is it about society that disappoints you so much?
Fuck society.
Join diyelim. Bakalım neler oluyor. Çok iyi site yapmışlar ya. Çok tatlı gözüküyor. Enter mail adresi. Tamam, şöyle yapalım. Neye bakabiliriz? Wake up'a bakabiliriz.
What I'm about to tell you is top secret. A conspiracy bigger than all of us. There's a powerful group of people out there that are secretly running the world. I'm talking about the guys no one knows about, the guys that are invisible. The top one percent of the top one percent, the guys that play God without permission.
Çok iyi yapmışlar yani. mister Robot'un o şey sahnesidir. Spoiler gibi olacak birazcık ama işte korplara karşı yaptığı bir şeydir. Falan filan varmış. Neyse biz şeyimize geri dönelim, işimize. <laughs> Ve sitenin içinden çıkamayacağız. Ne vardı? Sitemap vardı. Burada neler varmış? Intro var. WordPress login var. Lisans var. Readme'si var. Robots'u var. Şuradan başlayalım. Sitemap'a bir bakalım. Sitemap gelmiyor. Ben yokum abi diyor. Okey.
Intro var, WordPress'in license'ı var. Readme'si var. Readme'sine bakalım. Readme'de ne diyor? I like where your head is, is at. However, I'm not going to help you. Bana yardımcı olmayacakmış. Evet. <laughs> Tamam kanka. Yani niye kızıyorsun ki? Robotu varmış. Bakalım. Hmm. K birimizi bulduk galiba. Alalım bunu. Bunu gelip yapıştırırsanız aynı kod gördüğünüz üzere. Bir dictionary varmış. Sözlüğü varmış. Onu da indirelim. İndirmiştim ben ama dursun elimizde. Oynarken bakalım başka neler var. License var. Readme'si var. Tamam, license'a bakalım. What do you <laughs> just codes from rep nine or some stuff since when did you become a script kiddie? Sen ne bir <laughs> script kiddie misin falan diyor. Do you want a password or something? Şifre ya da başka bir şey mi arıyorsun diyor. Oo, hadi bakalım. Ne ola ki acaba? Geliyorum buraya. Terminali kaybettim. Tamam. Buradaki portlarımız dursun. Şöyle bir şey diyelim buna. Echo diyelim. Buradaki kopyaladığımız kodu yapıştırıyorum. Base altmış dört diyorum. Tire D diyorum. Elliot ve Elliot abinin şifresini veriyorum muhtemelen. Login'e gidelim. Gerçi V P L ya. Tamam, aynı yere gitti. Burada Elliot'u bulmuştuk. Buradan da şifremizi alalım. Ve içerideyiz.
Mister Robot'tan görseller var burada. Teması var, pluginleri var. Kullanıcılarına bakalım. Elliot ile giriş yaptık. Bu Krista Gordon, Gordon ablamız. Bu da terapist Elliot'un. <laughs> Güzelmiş. Çok çok tatlı bir şey yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Evet, sayfalarımız P H P. Ama şöyle bir şey dememiz lazım. P H P reverse shell. Bunu alıyorum. Geliyorum. dört yüz dörde gidelim. Buradaki her şeyi siliyorum. Bunu yapıştırıyorum. Sonra şurada change this diyor zaten. Buradakileri değiştirmem lazım. Kendi I P'mi veriyorum. O da TryHackMe'nin V P N'le bağlandığımızda şu sağda yazan I P'niz olması gerekiyor. Reverse shell yapabilmek için. on dokuz sıfır seksen yediymiş şu anki I P'miz. Portumuz da bir iki üç dört kalabilir. Bu bir sorun değil. Sonra geldim buraya. N C L V N P diyorum. bir iki üç dört diyorum. Bu portu dinlemeye başlıyorum. Update file dedim. Sonra şurayı alıyorum. dört yüz dört demem yeterli olacaktır. Olmadı mı? Yani. Tam dört yüz dört nokta P H P diyelim. Dinleyemedik mi abi? Neden gelmedi? on dokuz sıfır seksen yedi. bir iki üç dedik port. Belki başka bir şey olabilir. Ha, yok, tam geldi. Şimdi geldi. Tamamdır. Okey, kapatabiliriz. Bunu da kapatabiliriz. Bu arada kapatalım. Hatta Yani bunu da kapatabiliriz şu anda. Bununla bir işimiz kalmadı artık. Artık içerideyiz. Who am I diyorum. Hmm. Daemon diye bir abiymişim ben. P W D diyorum. Yok mu? L S L A diyelim. Ne güzel her şey root. C D home diyorum. Home'a gidelim. Buradan bir daha L S L A çakalım. Burada robot varmış. Robotu seçelim. Burada password ikinci key'i görüyoruz. Onu da alalım. Hmm. Permission denied dedi. Okey. Burada aşağıda raw M D beş password var. Bunu alalım. Evet, robot için şifre şu diyor. Copy selection diyorum. Diğerini kapatmasak iyi. Neyse. Sudo sudan gidelim yani. Sudo sudan gitmem sebe-, gitmemin sebebi de şey arkadaşlar. Genelde bazı programlar sudo ol abi diyor. Super user ol, super admin ol diyor. O yüzden direkt sudo su yapıyorum. Artık bir alışkanlık haline geldi. Hash identifier. Evet. Bu araçta hash'lerin ne tür olduğunu bulmamıza sağlıyor. Zaten yazıyordu da. Evet. M D beş, M D beş, M D beş, M D İngilizce söyleyip M D beş demem mükemmel değil mi? John the Ripper abimiz var. Onunla şey yapacağız bunda. Şuradan çıktım. Clear diyorum. John the Ripper abi de şu işe yarıyor arkadaşlar. Bu hash şifrelerini elinizde bir word list varsa, e, onlarla kendi deneyerek teker teker uygun hash'e hangisi denk geliyorsa onu bulmamızı sağlıyor. Bazı sitelerde John the Ripper'ın açık kaynak kod olmasına rağmen yedi yüz dolara satıldığını gördüm geçen arkadaşlar. Bu bilgiyi de böyle vereyim. Yani ne yaparsanız yapın. John diyorum. Zaten daha önce de yazmışım. Ama tabii bizim bunu şey yapmamız lazım. İlk önce yazdırmamız lazım. Ee, C D desktop. Evet. Echo diyorum. Bu diyorum. Sonra bunu yaz. Hash nokta T X T. İnşallah yoktur başka. John diyelim.
Tabii şunları kaldırıyorum. Şunu da kaldırıyorum. Wordlist'te Rocky'yi kullanacağım arkadaşlar. Şurada da formatı raw M D beş diyorum.
A few moments later.
Hashcat mod sıfır. Okey. Hashcat'ten gideriz. Evet. Şifremiz alfabeymiş arkadaşlar. Bunu kopyaladım. Su robot diyorum. Hmm, diyor ki must be run from a terminal. Okey. Bunun için bir Python kodu var. Python tire c diyoruz. Importante
Finito giocare? Risultato importante. Sì.
şaka import pty pty nokta spawn et diyor bize. Bunu bin slash bin içinde S H'ın içine diyor. Evet. Burada bizim terminal açmamızı sağlıyor bu. Evet, şu an açmış olması lazım. Su robot diyorum. Şifreyi istiyor. Paste diyorum. Yapıştırıyorum. Evet. Who am I diyorum. O I am robot diyor. I am, ben diyor, ben bir robotum artık diyor. P W D diyorum. Home neredeyiz? Home robottayız. Evet, ikinciyi görelim. Cat yıldız T X T dediğimde bunu da copy selection deyip yapıştırabilirsiniz arkadaşlar.
Hmm. Olursun arkada. Belki lazım olur. Sonrasında üçüncü lazım bize. Üçüncü için de şöyle bir şey yapacağız. Böyle direkt burada gözükmesin. Şöyle gözüksün. Ee, üçüncü için de şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Şimdi geri gidelim. C D root diyelim. Biz bunun içine girelim. Hmm. Bu sefer de root olmamıza, yani root olmamız gerekiyor. Root için ne yapabiliriz? Bize izin vermediği klasörlerin, izin vermediği, giriş yapamadığımız yerlerde hangi dosyalar var? Hangi e, çalışan araçlar var? Hangi servisler var? Bunları bulabiliriz. Bunun için de find slash perm izinler tire dört bin iki deyip bunu da tabii slash dev null dersek bize bunları getirir. Ve enteresan şeyler arıyoruz. Ping var. Mount var. Mount var. Mesela nmap varmış. Bunun için nmap için G T of Pings, aynen, G T of Pings siteye gidip nmap diyelim bakalım. Bize tabii sudo'su lazım. Aynen. İnteraktif mod. Şu gerekiyor bize. Geldim buraya. Bunu paste ediyorum. İnteraktif olduk. Sonra bunu yapıştırıyorum. Evet. Şimdi who am I diyelim. Evet, artık bir root'uz. P W D diyorum. L S L A diyorum. Şimdi ben buradan nereye gitmek istiyorum? C D root'un içine gitmek istiyorum. Evet, L S L A. Burada da üçüncü T X T'miz var. Bunu da cat yıldız T X T diyerek üçüncü C T F'imizde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa yardımcı olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Oğlum bu ne lan amına? <laughs>